Biraz önceki konuşma bitmek bilmedi diye, tabii şaka bir yana bitirdik. Yeni sohbetimizi açalım. Açalım istedik. Şu anda biraz önceki sohbetimize katılan arkadaşlarımızın hızlı bir şekilde katılmasını ve moderatörümüzün gelmesini. Ee, sanıyorum Nurdan Hocam bağlanıyor şu anda. Sorunsuz bağlandığı andan itibaren diğer arkadaşlarımız katılacaktır.
Sanırım yine yokum.
Tamam hocam, tekrar e, şey yapabiliriz.
Tamam, ben çıkıyorum, tekrar gireceğim. Hoşçakalın.
Tamam. Bekliyoruz Nurdan Hocam. Bu arada sorusu olan varsa hazır ben yönetmeni geçirmişken buradan ilk soru sorana cevap. Var mıdır? Moderatörümüzden kaçak, paralel soru sormak isteyen. Atilla Taşpınar. Hocam evdeyim. Arka planda Zeybekus'un vazgeçilmezi dört Zeybekus tablosu var. Evimin baş köşesinde şu anda. Onun önündeyiz.
Evet, sanırım artık beni kabul etmiyor. Yine görünmüyorum değil mi?
Şu anda görünmüyorsun Nurdan Hocam. Ee, arka planda çalışan programları kapattığınızda iş değişiyor. Belki öyle bir şey vardır.
Tamam, denedim ama bir daha yapacağım hocam. Hoşçakalın. Kapatıyorum.
Olmadı, sesle devam edeceğiz. Çünkü üçüncü bir bağlantıyı bu saatte arkadaşlarımızı bekletmeyin.
Tamam. Tamam, tamam hocam.
Tamam, peki. Atilla Bey'e cevap verdik sanıyorum burada. Başka da bir soru gelmedi. Paralel sorular varsa yine alabilirim. Şöyle e, tecrübesizlikle söylüyorum. Büyük ihtimalle e, yayına sizin yazdıklarınız sonradan geliyor. Benim şu an canlı yayınımı takip edebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben sonradan görüyorum bunların hepsini. Ve e, bütün konuştuklarımızı kesintisiz ve sansürsüz bir şekilde YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Onu da hatırlatmamda fayda var.
Sanırım görünmeyeceğim hocam. Şimdi karanlık.
Tamam.
<laughs> Artık karanlık. Ee, ben soruyu sorayım isterseniz.
Hı hı.
Cennet arkadaşımız sormuş. E, Zeybekus'la ilgili bir soru sormuş aslında. E, ama ben altıncı kurla alakalı sormuş. Ben direkt değiştirerek şöyle soruyorum. E, akıcılık neden önemlidir ya da önemli midir Zeybek'te?
Hı hı.
Ne önemli midir?
Akıcılık.
Ee, yani çok güzel bir soru. Aslında hep böyle zeybek kültürüyle ilgili konuşuyoruz. Efendim dans çerçevesiyle konuşuyoruz ama dansın kendisiyle ilgili konuşmuyoruz. Çok güzel, teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir konu var. Zeybek dansında ne yaparsanız yapın, yapmamanız gerekenler üzerinden konuşuyoruz ya. Ee, daha çok üstünde durmamız gereken, tecrübelerimizi anlatmamız gereken şey bu. Kuralla sabit olmamakla birlikte, yani bunun bir kuralı olmamakla birlikte ben zeybek danslarındaki önemli kazanımlarından, performans sanatçılarının olması gerektiği, yani kazanması gerektiği önemli yetilerden birisinin akıcılık olduğunu düşünüyorum. Çünkü akıcılık kavramını anlatacağım. Akıcılık insanın ne kadar bedenine hakim olduğunu ve bunları ne kadar iyi kullandığını gösteren yegane unsurlardan bir tanesi. Peki ne demek benim akıcılık tanımım? Şöyle ki, yapmak istediğiniz, bakın yapmak zorunda olduğunuz demiyorum. Yapmak istediğiniz belli vücutsal duruşlarınız var. Kolunuzda, bacağınızda, ayağınızda, başınızda, gövdenizde veya bunların herhangi bir kademesinde, yani omuzunda, dirseğinde, ayak bileğinde, el bileğinde, onlardan, sırtında, belinde, onlardan bahsediyorum. Bedenin önce bunları sizin istediğiniz forma çok çabuk ve istediğiniz her modda geçebilmiş olma özelliğini kazanması gerekiyor. Yani siz kendi pozisyonlarınızı, kendi bedeninizi ezberletiyorsunuz. Ezberletmek zorundasınız. Çünkü kendi tarzınız var. Kendi zeybek tarzınız var. İşte akıcılık bunların arasında geçkiyi o kadar güzel yapıp bu pozisyonları aslında izleyene bulması çok zor hale getirmek ve bu pozisyonları seyircinin gözünün içine sokmadan varlığını hissettirmeyle tanımladığım bir şey. Hem pozisyonu göstereceksiniz hem de o pozisyonu izleyenin gözünün içine sokmayacaksınız. Ya da bir pozisyondan bir pozisyona gittiğiniz zaman da vücudunuzu durdurmayacaksınız. Çünkü vücudun durması dans ettiğiniz anda mekanizma olarak, psikomotor olarak sizi sendelemeye yöneltecek bir şey. Ayağınızı şöyle aldığınızı, aktardığınızı düşünün. Akıcılık işte şunun arasındaki aktarmanın vücudun hiç durmadan yapılması. Ama siz bir noktaya çıkıp orada beklersiniz. Sonra indiğiniz zaman diğer noktalarda beklersiniz. Dansta duraksatılmış bir hal görüyorsunuz ve o durak gösteriyorsunuz ve o noktaları seyircinin gözünün içine sokmuş oluyorsunuz. Akıcılık mevzusu tam da bu.
Siz pozisyonları o kadar akıcı bir şekilde yapıyorsunuz ki varlıklarını hissettiriyorsunuz ama yerlerini tespit ettirmiyorsunuz. Bizim dans analizlerinde H P N S yönteminde kullandığımız bir şey var. Pozisyon tespit unsuru ya da pozisyon tespit safhası diye bir safhamız var. Bu safhada da şundan bahsediyoruz. Mümkün olduğu kadar hareketin akışını tespit edebilecek kadar az pozisyon bulun ama güzergahını e, hiçbir şekilde ihmal etmeyecek kadar da çok pozisyon bulun. İşte bu iki tane maddeye siz zeybek oynarken muhalif davranacaksınız. Karşı tarafta sizi inceleyen kişi sizin ne pozisyonlarınızın az olduğunu ne de fazla olduğunu çok kısa sürede kestiremeyecek. O kadar büyük bir özümsemeyle yapacaksınız. Hareketleriniz öyle akacak ki, yani akmalı ki, bu akmak zorunda değil. Benim dans etme prensibinden bahsediyorum. Karşı tarafı o kadar kendi etkinizin ve tesirinizin içine alabiliyorsunuz. Yani tesir edebiliyorsunuz ve e, kendi hapisinizin içine yerleştiriyorsunuz. Akıcılıktan bahsettiğim bu. Bence denge kadar, bir zeybek dansçısının edinmiş olduğu, edineceği denge kadar pozisyonların arasındaki akıcılığı ve o pozisyonların stabilizasyonu, yani o gitmek istediği pozisyona istediği an gidebilme özelliği ve bedeninde bunları mümkün olduğu kadar farklı şekilde yorumlayabilme yeteneği bir zeybek dansçısının, zeybekle ilgilenen bir dansçının çok önemli kazanımları. Ben zeybek danslarıyla ilgili verdiğim eğitimlerde bunu sizi bir dansla da e, bu noktaları çalışabiliyorum. Ya da bunun için size yüz tane dansla çalışmayı e, gösterebiliyorum. Hedefleri belli olduktan sonra çalışma bir dans ya da yüz dans bir şey fark etmiyor, kolaylaşıyor. O yüzden altıncı seviye dediğimiz Zeybekus'ta denge ve akıcılık seviyesidir altıncı seviyedeki arkadaşlarımızın çalışmaları. Dansları, repertuarı denge ve akıcılık kazandıracak özelliklerle yüklenmiş danslardır. Ama altıncı kur eğitimini isterseniz en başta da verebilirsiniz bir dansçıya. Yani denge ve akıcılık eğitimini en başta da verebilirsiniz ama beden biraz daha dengede durmayı, yani zeybek dansının ihtiyaç duyduğu dengeyi biraz tanıması gerekiyor. Dengeden kastımızın da aslında sadece vücudun yer çekimiyle orantılanması olarak düşünmeyin. Üstün altla dengelenmesi, sağın solla dengelenmesi, yukarıdakinin aşağıdakiyle, aşağıdakiyle dengelenmesi gibi aslında pek çok şey var, bakış açısı var.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Şöyle bir e, Yakup'un sorusunu tekrar soruyorum. Direkt okuyorum hatta oradan.
Hı.
Sonay hocamın yarışmalarla ilgili tavrını ve tarzını biliyoruz. Fakat bu ülkede yarışmalarda halk oyunlarına hizmet etmiş bir dönem var mıdır?
Hı hı.
Yarışmanın içeriği ne olmalı ve kimler tarafından yönetilmeli?
Ha şöyle. Halk oyunlarına yarışmanın hizmet ettiği bir dönem var mıdır? Vardır. Özellikle Yapı Kredi'nin halk oyunları bayramları, yani bayram tadında yaptığı yarışmalarda ve ondan sonra sanıyorum e, milliyet yarışmalarının ortalarına doğru, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yarışmaları başlamadan önce farklı kültürlerin oturduğu yerden geleneksel dansları izlemek isteyen insanların önüne getirildiğinde kar sayılabilecek, gösterimsel açısından kar sayılabilecek bir kazanımı var. Ya da bunun maddi karşılığını döndürmeye başladığı andan itibaren bu işin maddi ve ticari olarak, yani kendi geçimlerini sağlamak için yürüten insanlara ekonomik kazanım sağlaması dışarısında kültüre kazandırdığı hele hele artık hiçbir şey yok. Bence yarışmaların şu anki halinin kimin tarafından yönetildiğinin ve nasıl olduğunun hiçbir anlamı yok. Yani hiçbir şey yok. O onları yönetmek üzere olan kurumların ve kuruluşların tamamının feshedilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer amaçları kültüre hizmet etmekse. Ama amaç yarışmaksa, ki öyle görünüyor, zaten yarıştırsınlar. Ama yarışmanın kazanımlarının ben bin dokuz yüz ellilerde artık sonlandığını düşünüyorum. Çünkü şunu okuyoruz e, ya da görüyoruz, özellikle Metin Ant ve Şerif Baykurt'un, hatta Gazi Yerler'de bunların içerisinde kendi geleneksel danslarla ilgili yaptığı repertuarlarda e, halk oyunları bayramları adı verilen o bayramlarda kendi danslarını sergilemeye gelen insanların sergilediği dansların listesini tutarak bir fihrist oluşturmaya çalıştıklarını biliyoruz. Ama şunu da aynı zamanda okuduk ve onları daha sonra bazı kesimlerden duyduk. Kars'taki alkışlamayı çok beğenen kişi Diyarbakır'da gittiğinde bir sonraki, bir sonraki sene Diyarbakır yarışmaya katıldığında alkışlamaya başlıyor. Bakın şöyle bir şey var. Etkileşim kültürün içerisinde olmasında hiçbir sakınca yok. Yani kültür, siz e, Kars'a gidip alkışlamayı beğenip götürüp Diyarbakır'da kendi ortamınızda alkışlamaya başlayıp onu kendi dansınıza entegre etmek için halkın süzgecine bırakmanız başka bir şeydir. Kültüre olumlu ve o süreç içerisinde doğrudan empoze etmediğiniz bir değişiklik getirirsiniz. Ama yarışmaya götürdüğünüzde bu size puan kazandırıyor ya da bu sizden puan götürmüyor diye bir hamleyi öğrettiğiniz anda amaç puan kazanmak, yarışma kazanmak olduğunda kimse o kültürün halk eleğine bakmamaya başlıyor. İşte sıkıntı burada. Hocam yarışma da bir değişim, sürtünme noktası değil mi? Evet, hay hay öyle. Ama bir tanesinde zoraki davranışlar var, bir tanesinde halkın kendi tercihi var. Buna dikkat etmek lazım. O yüzden misyonunu tamamlayalı En azından bir elli sene olduğunu düşünelim. Artık yarışmaların kim tarafından nasıl ve nasıl yapıl, yani ne zaman yapılacağını hiçbir anlamı yok. Ha, yarıştırmak değil de başka biriyle kıyaslanarak değil. Eğer şey yapıyorsak, günümüzdeki de öyle. Biliyorsunuz dünyada bu şu an salgından sonra bütün ülkeler üretime odaklandılar ve Türkiye'de aslında tarım arazilerini, hazine alanlarını şu an üretime açmaya çalışıyor. Çünkü üretim her şey. Kültürel anlamda da öyle, ticari anlamda da öyle. Siz yeni üretilen her dansa birine maddi destek verseniz, yarışmalarda verdiğiniz paranın beşte birini verin, çok daha fazla yeni üretim, yeni üretimle karşılaşırsınız. Her üretenin tutulacağı diye bir şey yok ama tutulanlar sizin kültürünüzün devamlılığını sağlar. Madem elinizde bir para kaynağı var, buyurun insanların üretimini destekleyin. İnsanların birbirinden puan kıracak korkusuyla hareketleri sil, sildiği bir organizasyonu destekleyin. Ve adı ne olursa olsun kültür ürünleri yarıştırmayın.
Aslında bayramlarda kalsaymışız daha iyi olurmuş değil mi hocam?
Evet, daha bayram olurmuşuz. Şu anda hiçbir manası yok.
Evet.
Sadece o sektörde çalışmak zorunda kalan arkadaşlarımıza ya da meslektaşlarımıza e, maddi imkan sağlar. Onun ötesinde başka bir şey yapmaz. Yarışmanın hiçbir maalesef kazanımı yok artık.
Ee, bir soru gelmişti hocam. Onu sormak istiyorum. İkinci defa soruluyor. Geleneksel kostüm diye tabir edilen tek tip yöre kostümleri hakkında hocamın yorumu nedir? Geleneksel kostümleri sınırlamak nedenli bir kısıtlılığa yol açar.
Yani şöyle, zaten e, otantiklik kavramıyla çok uyuşan bir nokta bu. Şu anda köylerde köyden aldığını, dansı köyden alıp getirdiğini iddia eden hiç kimsenin bulgularında köy halkı yöresel kıyafet dediği o yöre kostümleriyle çarşıda, pazarda dolaşmıyor. Herkes kot pantolon, gömlek, tişört giyiyor. Şu an yörenin kıyafeti zaten o. Hani yöre dediğimiz herhangi bir e, konu özelindeki o mekanlaşma durumunun içinde kalan o yerde insanlar yaşadığında giydikleri kıyafetler şu anda geleneksel kıyafetleri onlar. Çünkü bu, bu zamanın kıyafetleri onlar. Ama kostümle kıyafeti zaten birbirinden ayırmak lazım. Biz halk oyunları kostümü diye bir şey icat etmişiz. Zeybek'te de öyle. Şu an biz zeybek ekiplerinde yeni yeni başka kıyafetler görüyoruz. Sahnede kostümleşmek adına bir şey görüyoruz. Ama zeybeklerle ilgili dans ettiğinde, insan zeybek dansı yapmaya kalktığında sadece sanıyoruz ki yörede kimse dans etmek için kalkıp zeybek kıyafeti giymez. Hatta zeybek kıyafetiyle kimse dolaşmaz. Çok özel. Çocuklarınıza giydirirsiniz. Bir tane yirmi üç Nisan fotoğrafı çektirirsiniz. Aile fotoğrafı biter. Pahalı da bir şeydir. Ulaşması zordur. Bir çizmesi yedi yüz sekiz yüz liradan başlar. Siz onun için buna bir yöre, yöre kıyafeti diyemezsiniz ama bir yarışma kostümüdür. Ve biz kostüme harcadığımız enerjiyi aslında terk etmeliyiz. Yani kostüm halk oyuncuların, geleneksel dansçıların çalışma alanlarından bir tanesi değildir aslında.
Bunu özellikle üstüne basa basa söyleyeyim. Halk oyunları kostümü meselesi. Bırakın kostümcüler var, onlar götürün deyin ki e, abi ben Artvin oynayacağım deyin. Size Artvin kostümünü versin. Araştırmayın artık onunla ilgili. Geriye dönük kostüm araştırmaları bizim için yarışmalara çıkartmaksa zaten hiçbir manası yok. Ama halk oyunları kostümü kavramının artık yıkılması gerektiğini düşünmemiz lazım. Çünkü halk oyunları oynanırken kimse kostüm değiştirmez. Bunun en güzel örnekleri Avrupa'da yaşayan Anadolu insanlarıdır.
Ee,
Gidin bakın düğünlerde hepsi tuvalet giymiş takım elbiselerle halay çeker, zeybek oynarlar. Gerçekten kültürü yaşayan nokta orasıdır. Halaylarla dekolteli ablalarımızın orada halay çektiğini görürüz. Ya da işte flinte gibi erkekler takım elbiselerle zeybek oynar. E gidin yörede, yöre diye tanımladığınız yerlerde de böyle insanlar. Ama biz yarışmalarda o kostümün şurası olmuş mu? Ya da işte herhangi bir gösteride e, konuda kartal anlatıyorsunuz. Üstüne bir tane tüylü kıyafet giyseniz vay bu cepkenin niye mavi yaptınız, bunun sarısı yok mu diye e, birbirimizle kavga ediyoruz. Yani kostüm başka bir şey, kıyafet başka bir şey. Kıyafette de tarihsel aramak başka bir şey. Günümüzün kıyafetini e, kabul etmek ve bunun varlığını e, önemsemek ayrı bir şey. Efendim herkes kot giyiyor. Giymesin işte. Amerikan emperyalizmi bizi ele geçiriyor. Giymeyin. Bir sürü seçenek var. Ama unutmayın insanlar kot giyiyorlar ve şu anda halaylarını, zeybeklerini, horonlarını kotla yapıyorlar. Şu anda yöre dediğimiz tanımların içerisindeki kıyafetler onlar. Ama biz yarışmalara hala şal şepikle, zeybek kıyafetiyle çıkmayanların kafasını eziyoruz. Ve sadece yarışma eksenli düşündüğümüz için bizim kafamızda zeybek dansı, zeybek kostümüyle oynanır. Zeybek kıyafetiyle oynanır diye bir şey var. Ki zeybek çok daha özel bir şey. Yani zeybek kıyafeti geçmişten itibaren zaten bölgede herkesin giydiği bir kıyafet değildir. Zeybek kıyafetini sadece zeybek çetelerinin mensupları giyerler. Ya da o mensubiyetleri sona ermiş, düze inmiş kişiler giyerler. Böyle yoktur yani siz düğünde kalkıp da zeybek kıyafetiyle oynayan insan gördüğünüz çok azdır. Özel olarak yaptırıp hevesli birinin olması lazım. Herkesi normal pantolon, yelekle, tişörtle üstüne ne varsa onunla görürsünüz.
e, durmadan atlamak zorunda kalıyorum ikinci tekrar gelmeler yüzünden. Ee, önceki soruları sorup tekrar gelenleri soracağım. Ee, şöyle bir soru geldi hocam.
Hı hı.
Zorba filminde Sirtaki değil de zeybek olsaydı şu an dünya danslarından biri olur muyduk? Olur muydu yani zeybek dansları?
Ee, olmazdık. Çünkü bizdeki direnç o kadar güçlü ki bir Yunan yapımında niye zeybek oynuyorlar Yunanlar bizden daha kötü oynadılar diye bir, bir kere onlara saldırır.
Yani mantık olarak onların oynamasını bir kere yadırgardık. Ee, ama Zorba'nın başarısı sadece içerisindeki danstan değil, filmin de başarısından kaynaklanan bir şey. Yani üretim dediğimiz mesele o işte. Üretirsiniz, lanse olur. Başka bir, bizim sevmediğimiz bir topluluk bu dansı ben de yapıyorum diye ortaya çıktığı anda biz onları aforoz edebilirdik. Çünkü biz o kadar kutsal yaptık ki zeybek danslarını. Kimse dokunmasın, kimse ellemesin, bizim içimizde kalsın istiyoruz. Ama bizim içimizde kaldığında bunu savunan kuşak terk etmeye başladığı zaman alttan kapital kültürle birlikte yürüyen, onların öğeleriyle donatılan kuşaklar bu dansları terk ediyor. E, terk ettiğinde e, biz de bu dansların elimizden yok olduğunu görüyoruz. <clears throat> Bir şey olur muydu? Hani Zorba'da zeybek kullanılsaydı, bütün dünya tanısaydı, bütün dünya tanısaydı ama e, biz zeybeği Zorba'nın yönettiği, hani yönetmenin istediği gibi de yaptırabilir miydik? Hayır, yaptıramazdık. O zaman içerisinde bence çok etkili olmazdı. Şöyle bakın, bir örnek vermek istiyorum. Geçenlerde bir dizi çekimi için çalıştığımız arkadaşlarımız vardı. Biz yıllardır böyle çalışmalar yapıyoruz ama o gün biraz daha kafamda idrak ettim. Diyorum ki yani bakın şu hareketi şöyle yapın, daha güzel görünecek diyorum. Yönetmenimiz de diyor ki hayır, seyirci onu istemiyor. Yani seyirciye yapmak için bu hareketi şöyle vermemiz lazım. Ama diyorum bari senkrona o zaman dikkat edelim. Hani senkron çok önemli diyorum. Hayır hocam, görüntü daha önemli. Seyirci onu izleyecek diyor. E şimdi bir müddet sonra diyorsunuz ki ya senkron da bari tutmazsa ben bunu bu sahneyi e, çok da fazla üstüne gitmemem lazım. Çok da fazla dikkat etmemem lazım bu sahneye diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz sizin için e, dans anlamında çok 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 üst düzeyde olmayan bir sahne o dizinin ya da filmin seyircisinin istediğini verdiği için çok başarılı olarak algılanabiliyor. Belki de o Zorba filminde bir zeybek kullanılmak istenmiş olsaydı yaptığı e, doğru bir çalışmayla sahneye çıkmamış olacaktı belki. Ve o çıkmamasının sonucunda aslında olumlu etki beklerken olumsuz etkiyle karşılaşacaktık. Nitekim bizim Zeybekus'ta yürütülen e, çalışmalarımızdan bir tanesi Ayça Kini tarafından yapıldı. Türkiye'de Yeşilçam filmlerinde zeybek sahneleri ve zeybek dansları diye pek çoğunu incelediğimizde, o Ayça da takip ediyorsa buradan aslında onaylayabilir. Pek çoğunu izlediğimizde aslında çok ciddi senkron e, kaçırmaları vardı. Yani dansla müzik bir türlü üstüne örtüşmüyordu. Zamanın teknolojisi de bunlar pek başarılamamıştı. Onlar, o filmler tüm Türkiye'de izlenmesine rağmen o filmlerin var olduğu andan itibaren tüm Türkiye'de Zeybek'e bir hayranlık uyandırdığını düşünmüyorum şahsen.
Yani aynı şey. Birisi ulusal anlamda çok yaygın, işte jönler oynuyorlar. Kadir İnanırlar vesaireler sonrasında artık montajlar belki düzgün olduktan sonra ya da seyircinin istediği duygu zeybekler üzerinden verildikten sonra ile başladı. Ama filmde görünmesi ve yaygınlaşması da o dünyada çok yaygın bir dans, hani bir anda çok tercih edilebilen bir dans olmasına çok fazla etkisi olacağını düşünmüyorum. Ama bundan sonra kullanılırsa olabilir mi? Evet, ne güzel olur. Bir Bond filminde bir zeybek sahnesi olsa bütün dünya zeybekte en azından merak edebilir.
Ee, son sorumuz hocam. Ee, ağır zeybeklerde ağır zeybek, kıvrak zeybek, kaşıklı zeybek gibi kavramlar var mıdır?
Hı hı.
Türk halk oyunlarında tür ve biçim kavramını sizin bakış açınızla öğrenebilir miyiz?
Ee, teşekkür ederim. Sanıyorum tanıyan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Bu kavramlar üzerine çok çalışıyorum, konuşuyorum. Bir önceki sohbetimizin kaydı YouTube'da var. Orada bunu özellikle konuştuk ama çok kısa kesmek istiyorum bu konuyu. Zeybek danslarının türlere isimlendirilmesiyle ilgili yapılan çalışmalar tarihsel olarak bin dokuz yüz otuzlar, kırklar, bin dokuz yüz elliler, hatta bin dokuz yüz altmış birde Gazi Mihali'nin vefatından sonra onun e, dokümanlarıyla birlikte biraz daha şekillenir. Sınıflandırmaları yapanlara bakarsak, yap- sınıflandırmaları yapanlar müzikologlardır ve dansların da sınıflandırılmasında müzikal terimler kullanırlar. Yani ağır zeybek, kıvrak zeybek, yürük zeybek gibi kavramları aslında kırık havalar, uzun havalar, efendim ve e, oyun havaları gibi yapılan sınıflandırmaların bir parçası olarak görmek lazım. Ama biz ağır zeybek, kıvrak zeybek kavramını müzik üstünden baktığımızda, dansa odakladığımızda bunların her zaman tutarlı olmayacağını, hatta tam tersine neredeyse hiç tutarlı olmayacağını görüyoruz. Ağır zeybek dediğimiz yavaş müziklere eşlik edilen, yani denilen yavaş müziklere eşlik edilen danslarda aslında çok fazla pozisyon bulunur ve pozisyonların geçişleri oldukça da hızlıdırlar. Müzikte notaların birbirine geçkisinin hızlı olması durumunda biz ona hızlı müzik deriz. Ama dansta e, pozisyonların birbirine geçkisi hızlı olduğunda biz ona müzikal olarak niye e, hızlı diyelim, e, demeyelim. Ama biz müzikal olarak notalar az birbirine geçiş yapıyorsa, yavaş bir duyum hissediyorsak buna yavaş müzik diyoruz ama dansta aslında birbirine çok fazla pozisyon geçişi var. Niye biz bunu ağır zeybek diye nitelendiriyoruz? Halbuki dansta çok fazla geçiyoruz. Bu yüzden bu tartışmayı bir önceki sohbetimizin videosunu arkadaşımız izlerse çok sevinirim.
Tabanında müzikal terimlerin bedensel sınıflandırmalardaki ihtiyacı karşılamaya çalışması yatar. Tamamen terk edilmelidir. Hızlı bir şekilde terk edilmelidir ama terk edilirse yerine ne koyacağımız konusunda benim şahsi fikrimi soruyorsanız çok araştırma yapıp, şu andan atıp tutmayıp çok araştırma yapıp beden odaklı bir sınıflama zinciri kurmalıyız. Türkiye'deki, hatta dünyadaki bütün dans türlerini isimlerinin aldıkları müzik türleri üzerinden değil, beden kullanımları üzerinden yeniden sınıflandırmalıyız. O zaman e, bütün aslında sohbetlerin başından sonuna geçirdiğimiz o bütün süredeki cevapların birleşkesi gibi zeybek dansı nasıl yapılır, zeybek dansı nedir, ne değildir beden üzerinden okumak ve ona göre tanımlamalar yapmak bizim için daha kolay olur. Daha da bilimsel olur. Bilimsel olmazsa hocam bilimsel bilimsel diyoruz, olmazsa ne olur? Yerimizde saydığımız gibi aynı şekilde saymaya devam ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, izleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayrıca soru soranlara ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ee, sanırım son sorumuz da o. Ee, isterseniz yayını kapatabiliriz. Ben zaten karanlıktayım.
Evet.
<laughs>
Bugünlük bu arzu ederseniz başka bir gün tekrar e, sohbet ederiz hep beraber. Tekrar soruları cevaplamaya çalışırız.
Çok seviniriz hocam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar. Bu arada daha sonra bana sorusu olmak isteyen, soru sormak isteyen arkadaşlar varsa mesaj atsınlar. Yanıt dönebildiğim kadar hepsine dönmeye çalışıyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.